Merhaba, ben Jbid. Bu benim ikinci videom. Bu videoda şömine yapımı olacak. Bu bildiğimiz şömine değil ama. Yani gerçek bir şömine değil. Pinterest'tan özellikle yılbaşında artık materyaller ve çeşitli materyallerden yapılmış bir şömine gördük. Sadece bir tane değil, bir sürü fikir vardı hatta. Biz onun içinden bize daha yakın olanı, beğendiğimizi işte değiştirerek fikir edindik işin doğrusu. Oradan fikir edindik. Ondan sonra çeşitli materyaller biriktirdik. Bunlar neler? Onlardan bahsedeceğim. Nasıl yaptığımızı zaten videonun devamında göreceksiniz. Şimdi malzemelerimiz nelerdi onlardan bahsedeyim. İlk başta koli ve mukavvaları biriktirdik. Daha sonra duvar kağıdı aldık. Tuğla görünümlü bir duvar kağıdı. Daha sonra da bir sıcak silikon tabancası ve silikon, yedek silikon çünkü çok çabuk bitiyorlar. Makas <laughs> olmazsa olmaz. Biz duvar kağıdını, yani çeşitli gördüğümüz şeylerde duvar kağıdı kullanılmamıştı. Düz bir kağıt, karton kullanılmıştı, yapıştırılmıştı kolilerin üstüne. Daha sonra boyanmıştı, tuğla görünümü verilmişti. Biz de işin doğrusu biraz basite kaçtık ama tuğla görünümlü bir duvar kağıdı aldık. Onu silikon tabancasıyla özellikle ölçülerini ayarladık duvarımızdaki bölüm için. Kestik. Kestikten sonra üzerine de duvar kağıdını kapladık. Daha sonra da yine size kalmış bu da süslemek. Biz üst kısmını da yaptık. Üst kısmına işte dallar, ne bileyim mumluk, vazo, ondan sonra biblo gibi şeyler yerleştirdik. Bir de şömine hani gerçek olmadığı için şöyle kuzenim sağ olsun böyle bir yapışkanlı kağıt oluyor bu. Bunun şöyle siyah bir kartonumuz var. Onu göstermeye gerek yok. Siyah kartonun üstüne yapıştıracağız. Onu da şöminenin iç kısmına yerleştireceğiz. Sadece bu kaldı. Onun dışında her şeyi yaptık. Başta biz beyaz olarak düşünmüştük orayı. Önüne de mum koyalım diye. Koyduk ama çok çok hoşumuza gitmedi. Ondan sonra şimdi bunu keseceğiz. Aa, kesmeyeceğiz, doğru. Annem de burada oturuyor. Kesmeyeceğiz. Direkt siyah kartonun üstüne yapıştıracağız. Sonra kartonu şöminenin iç kısmına yapıştıracağız. Bu kadar. Şimdi videonun devamında yapım kısmını görebilirsiniz.
Şimdi şu kısmı şuraya şömine yapacağız. Niye bu kadar bulanık bilmiyorum çekiyor. Anlamadım yani bunu. Bayağı bulanık çekiyor. Allah Allah.
Çok değişik. Bu bir kısmı kolinin şöyle kestik. Bunun gibi bir tane daha var masada. Şöyle bu burada bir tane burada duracak. Bir tanesi burada duracak. Şuradaki şu tam böyle buraya denk gelecek. Ondan sonra şu buranın üstüne böyle denk gelecek. Ve bu diğer kısmı. Bu da üstünü kaplayacağımız şey. Şöminenin böyle tuğla şeyi gibi olsun diye. Şimdilik böyle. <laughs> Şu plakayı da tam arkasına denk getireceğiz. Bunun üstünü de kapatıp önüne böyle hani şey yapacağız, desen yapacağız, bir şey yapacağız artık. Onu bilemiyorum. Etrafı yine böyle tam şu fotoğrafların şey tuvallerin altına denk gelecek. Üstüne de koyduğumuz şeyin üstüne de belki bir şeyler koyabiliriz diyoruz. Bakalım. Bu tarafını yapacağız şimdi. Oradan mı yapıştıracağım?
Burada hayır.
Şuradan gerekmiyor mu?
Önce bu tarafı.
Mama, ne dediğimi anladın mı?
Hı hı.
Neyse tamam. Hiçbir şey anlamamışsın. Teşekkürler. 500 kilo sürüyorsun. Buraya biraz gelmen lazımdı. Azıcık tamam. Dur.
Ben şunu silikon alacağım.
Allah. Ama ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Buralar.
Yapıştı. Oraya kadar önemli değil.
Bir saniye. Şimdi silikonu tuğla görünümlü duvar kağıdını kolye. Koli değil mi? Bu koli yani, hani kolye yapıştırıyoruz. Şimdi bırakmak zorunda kaldım. Mamam tek başına yapıyor. Ama yapılan kısımları da gösterebilirim. Şimdi şöyle.
Dün şunu yaptık. Üst kısım burası. Şura yırtık gibi görünebilir ama şu parça yukarı gelecek. Tam şuraya gelecek. Şöyle. Şunu yaptık. Şunu yaptık. Şu arkadaki düz mukavvayı da beyaz kağıtla kaplayacağız. Ondan sonra şurası gözükmeyecek zaten bu yukarı geleceği için. Şu masadaki de
Dibi.
dibi yerde olacak bu. O tüm her şey de bunun üstünde duracak. Biri bu tarafta, biri bu tarafta. Şöyle fazla silikon geldi galiba. Bıçakla sıyırıyor. Evet, biraz zorluyor. Hatta yetmediği için şöyle iki parça böyle oldu. Bir de buraya da biraz daha keseceğiz.
Babam geldi.
Şimdi şurayı yapıştırdık yeni. Buraya yapıştı. Şimdi bu aşağıyla birleştireceğiz. Ama ben bilmiyorum, ben o biraz daha ortada olsun daha iyi olur dedim ama öyle düşünmemiş miydik?
Hayır kızım, arkası boşluk.
Bu üst kısmına da yine bir parça var, onu da koyacağız. Şurada buraya da beyaz kaplayacağız işte. Tada! Şimdi hepsini birleştirdik. Ama şura böyle içine çöktü gibi. Onun içine de bir şeyler koyacağız. Burayı yapıştırmadık şu kısmı. Böyle içine bir şeyler koyup orayı dolduracağız. Ondan sonra buralar yapıştı. Buraya yapıştı. Şu üst kısmı yapıştırdık. Şimdi üstüne şöyle şunu koyacağız. Ne diye geçiyor bu?
Doğal.
Dal da ne bileyim. Bir ismi yok mu? <laughs> Bir ismi yok. <laughs> Sonra şu patikler, çizmeleri şu dallara, şunlara geçireceğiz. Ondan sonra başka bunların <laughs> içinden çıkan. Ha şu şeyi mi? Noel Baba'nın kesesini mi buraya koyacaksın? Oraya. Noel Baba şeyi koymayalım ya süslere. Bence onu koyalım. Hayır, oraya ne <laughs> koyuyorsun? Buraya mum, büyük mumları koyalım. Bunlar değil, büyük mumları şöyle koyalım.
Çöksün.
Daha da çok. <laughs> Yani şu anlık böyle duruyor. Böyle. Yani daha da çekebilir tabii ki. Bunları koyduk. Böyle mumları koyduk. 3 tane. Şurada Noel Baba'nın çantası, kesesi, ne deniyorsa o var. Ve mamişimin karnı. Ondan sonra burada Noel Babamız var. Yukarıya da patikleri asıp ama bu hiç hoş olmadı. <laughs> Bir öyle bir öyle mi olacak? Hepsi keşke tek yöne baksaydı. Sonra buraya da önceki senelerde bunu yapmıştı. Böyle etrafını köpükle yapıştırmıştı. Sonra kavanoz bunlar. Böyle yapmıştı. Mumlar, kadeh. Kadeh ne ya? Şişe, şarap şişesi. Ne kadehi? Aynısı iki tane. Bir de bunu böyle koydu. Bilmiyorum, bence tak. Keşke hepsi aynı yöne baksa.
Şunu kaldırırım.
<laughs> Onu kaldır.
Sakin ol, yavaşça. Yavaş. Narin davranmalısın lütfen. Şu an görüntüsü şu şekilde. Ama ben bu şişeden hiç hoşnut değilim. Boş bir şarap şişesi. Ama güzel oluyor böyle. Böyle güzel oluyor. Evet. Ya mum yerine böyle şey çizecektim. Alev çizecektim. Yapacaktım. Ya da mum koyalım dedi. Mum koyduk. Bilmiyorum hangisi daha iyi olurdu. Bilemiyorum. Şimdi şunu yapıştırıyoruz. Böyle. Güzel oldu. Kabarcık olmadan. İyi tamamladık bence. Aferin kız.
Dört gözümü taktım.
İlk bir yanlış yaptın ama ondan sonra geri getirdik. Düzelttik. Terledi. Oldu oldu, güzel oldu.
Şimdi bitmiş hali. Şu ortadaki yeşil şeyi <laughs> mamam koydu, daha düzeltmedi oraları. Şu mumları da ben yukarı koyalım diyorum. Şu kısmı, onları da ayarlayacağız. Yapıştırdık. Bence güzel oldu. Noel babaları böyle koyduk. Bunları koyduk. Şu kısımda led var. Şöyle yanıyor şu an, ışıklar açık, kendine hayır yok. <laughs> Sonra şu baston şekerleri falan koydum. Kozalakları koyduk falan. Ama mumları ben böyle koyalım diyorum, o büyükleri, ya da işte ağacın altına koyacağız. Ama tada! Bence güzel oldu ya. Beğendim yani. Bayağı iyi oldu. Şöyle bitmiş hali.